Evet değerli arkadaşlar, dokuzuncu sınıf matematik dersimizin üçgende alan çalışma sorularıyla tekrar karşınızdayız. Burada bir önceki dersimizde verdiğimiz formüllerin daha iyi kavratılması için güzel sorular seçtik. Geometride her zaman olduğu gibi arkadaşlar soruyu güzelce okuyarak başlayalım. A B C üçgeninde D E katsa B C uzunluğu iki katmış. Değerli arkadaşlar, bir önceki dersimizde üçgende alanın, üçgende alanın basit bir anlatımla taban çarpı o tabanın yüksekliğinin ikiye bölümü söylemiştik. Demek ki bakın eşitliğin farklı taraflarında olduğu için taban ve yükseklik ayrı ayrı alanla doğru orantılıdır. Yani tabanı büyütürseniz alan da büyür. Yüksekliği büyütürseniz alan büyür şeklinde. O zaman taban ve yükseklik ayrı ayrı alanın doğru orantılı değerler olduğunu söyleyebiliriz. Bakın tüm alanımıza, tüm alanımıza dostlar otuz altı santimetre bir değer verilmiş. A B C üçgeni yanlış yapmayalım. Bakın A B C üçgeni, evet. Yapmamız gereken hem A B C üçgeninin hem de A D E üçgeninin aynı yüksekliğe sahip olduğu bilgisinden hareketle şurayı sabitlersek tabanla alan direkt orantılı demek ki. iki K tabanda değerli dostlar otuz altı santimetre karelik bir alan görürsem K tabanda ne kadarlık bir alan göreceğimi şu okların yönlerine bakmayın. Bunlar ters orantıyla karıştırmayın. Direkt doğru orantı. Yani iki K'da otuz altıyı görüyorsak K değerinde rahatlıkla on sekiz birim on sekiz santimetre karelik bir alan olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabanla alan doğru orantılıdır. Bakın aynı bilginin güzel bir uygulama sorusuyla tekrar soru çözümündeyiz arkadaşlar. Bakın E C'ye çalışalım. E C neresi kat? A E nedir? iki kat dostlar. Şimdi şuradan devam edelim sorumuza değerli dostlar. Bakın şu tabanda oturan taralı alanımla şu tabanda oturan D E C alanının D E C alanının değerli arkadaşlar yükseklikleri aynı. Şu yükseklik hem A D E alanı için hem de arkadaşlar D E C alanı için kullanılabilir. E aynı yükseklikse o zaman benim için belirleyici olan tabandır. K tabanına bir tane alan yazarsanız ki bu şu kırmızıdan bahsediyorum.
iki K tabanına iki A alanı rahatlıkla yazabilirsiniz. Şu anda karşımda üç tane alan. Bakın bir önceki dersten gördüm. Tabanı sekiz. Geniş açılı olduğu için yükseklik dışarıda oluşmuş. Yüksekliği dokuz olan bir üçgen alanı şeklinde karşıma geliyor. Gerekli alan değerlerini yazdıktan sonra arkadaşlar üç A otuz altı. Demek ki A diye tabir ettiğim değer on iki olarak karşıma geliyor arkadaşlar. Benden A D, evet taralı alan A D oluyor. Yani değer vermeme göre iki A'lık bir değeri soruyor dostlar. A on iki ise iki A'nın da yirmi dört olacağını çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Gene güzel bir soru. <clears throat> Birçok arkadaşımız bunu alan parçalama, alan parselleme olarak nitelendiriyor. Hemen başlayalım. D B uzunluğumuz kat, A D uzunluğumuz iki kat. B E C eşit. Tüm alan, harfleri kontrol edelim. A B C'nin tüm alanı dostlar elli dört. Adeç, Adeç yeşil alanı soruyor. Yapmamız gereken soru üzerindeki noktalardan bakın ister böyle çalışırım, ister böyle çalışırım. Yani yapmanız gereken o orantı oluşturan noktaları diğer köşelerle birleştirmek. Belli günlerde şöyle almıştım. Bugün daha görsel olsun. Şöyle alalım. Hemen başlayalım. K alana A yazarsak iki K tabanda ne var arkadaşlar? iki A var. Hemen geçelim ikinci maddeye. Bakın. Bakın renk değiştirelim, farkı görün dostlar. Üstadım burası çift çizgiye üç alan koymuşsan çift çizgiye gene üç alan koymak zorundasın. Alan parselleme dağıtım bu şekilde. Bakın şimdi üç, beş, altı alanın rahatlıkla elli dört olduğunu söyleyebilirsiniz. A değerimiz ne yapar buradan? dokuz yapar. Yani şu adam neymiş? dokuz. İster gelen kalan değeri beş ile çarpın, ister tüm alandan şuradaki beyaz kısmı çıkartın. Her iki işlemde de D E C, A D E C dörtgensel bölgesinin alanını kırk beş birim kare olarak bulursunuz arkadaşlar. Evet, güzel bir soru. Paralellik üzerinde alanla ilgili çok güzel bir soru. Bilgileri kontrol edelim. D C A B'ye paralelmiş. Üstadım şu paralelle hemen yazalım. Bu çok önemli. Bakın bunlar çaprazdır. Yani A B'ye beş kat yazacağız. D C iki kat yazacağız. Hatırlayacak olursanız derslerimizde şunu söylemiştik. Paralel doğrular arasında, tren rayları gibi düşünün. Paralel doğrular arasında dik mesafeler birbirine eşittir. Paralel doğrular arasında dik mesafeler birbirine eşittir. Yani bu paralel doğrular arasında yükseklikler aynı. Yükseklikler aynıysa alanları tabanlarıyla orantılı olarak yazabileceğimizi bir önceki derste söylemiştik. Bakın tüm dörtgenin alanı yedi A. A katsayısını yedi kere sekiz elli altıdan net buluyorum. Bana A D C taralı alan iki A'yı soruyor. Çok temiz. Çok temiz bir çözümle on altı birim kareyi buluyorum arkadaşlar. Alanları tabanlara göre dağıtmak demek ki önemli bir kural. Buraya geliyorum. Okuyalım, kontrol edelim arkadaşlar. D E B C'ye paralelmiş dostlar. Bakın şuraya, şu paralelliği bir yazalım. Üstad A D üç kat. Bunu anlattık. D B'de dört kat olacağını. Bakalım dört kat. Oran orantı ya da temel orantı teorisine göre burada paraleller orantıyı bozmazdı arkadaşlar. Thales görmüştük. Yalnızca farklı bir oran, yani K'ları değiştirip değerleri yazabilirsiniz gene. A D E alan on sekiz taralı alanı soruyor. Yani burada birkaç farklı yol var. Fakat biz anlattığımız yerlerden çözmek istiyoruz. Gene ayrılan oranı buraya bağlayalım. Yapmamız gereken üçe ve dörde göre burada alanlar yazmak arkadaşlar. Şimdi üçe üç alan, dörde üçe dokuz alan yazalım. dörde de on iki alan yazalım. Tam çıksın. üçte üçü, dörtte üçü çarparsam alanları görüyorum. dokuz alan burada, on iki alan burada. Şimdi yapmam gereken üçün taban olarak üçü kabul eden yerde yirmi bir alan varsa, bakın üç kata yirmi bir alan, yedi katı. Tabanlarla alanlar orantılı olacağı için dördü de yedi ile çarpacağız. Şurada taradığım kabaca şuradaki alanın da dört kere yedi yirmi sekiz alan olacağını çok net bir şekilde buluyorum arkadaşlar. A D ile çalışalım. dokuz alan. Demek ki alanımız iki dostlar. Bizden istediği B C D E, dikkat edelim. yirmi sekiz alanla on ikilik alanın toplamı dostlar. Yani bana bu adam kırklık bir alanı soruyor. Çok güzel, çalışalım. yedi yazarsın. kırk çarpı ikiden istenen alanı seksen birim olarak bulurum. Tabanlar ve alanlar orantılıdır arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Çok güzel. Çözülmesinde çok fayda olan bir soru. Okuyalım. G ağırlık merkezi ve ağırlık merkezi üzerinden paralellik vermiş. A D on iki. Tüm alanı soruyor arkadaşlar. Değerli dostlar, ağırlık merkezini sana soru garanti etmişse, ağırlık merkezi soru tarafından garanti edilmişse tabandan bir birim, tepeden iki birimdir.
Paralel olarak çalışacağım için burası iki kat, burası bir kat. Bakın burası iki kat, burası bir katı. Kendilerine uygun orantılarına göre bire iki oranı çok rahat bir şekilde yazabilirim arkadaşlar. Şimdi, şimdi isterseniz bir önceki soruda olduğu gibi alanlarımızı bulalım. Tekrar böyle alalım. Şöyle yapalım. Paralel bu. Burası iki N. Burası iki K arkadaşlar. Buradan orantımızı dağıtmaya başlayalım. Şu hareket güzeldi. Kata, kata iki alan yazalım. iki kata dört alan yazılır. Bakın iki N tabanda altı alan var. ikide altı, üç katı. üç katı, birin üç katı zaten üç. Çok net bir şekilde alanları yazıyorum. A D, A D dört A olarak karşıma geliyor. Üstadım A değeri üçtür. Çok temiz bir çözümle devam ediyorum şimdi. Benden A B C alanını soruyor dostlar. A B C alanını soruyor. A B C alanımı topluyorum. A B C alanımda karşımda neyi görüyorum dostlar? dokuz A'yı görüyorum. Üşenmeyelim, yerine yazalım. dokuz çarpı üçten istenen değerin yirmi yedi santimetre kare olduğunu çok net bir şekilde buluyoruz arkadaşlar. Evet dostlar. Tabanlar ve alanlarla ilgili çok güzel bir soru. Burada birçoğunuzun hatırlayacağı üzere güzel bir formülümüz var. Hatta bu formülü ileride de güzel bir teoremle de destekleyeceğiz. Bakın, birbirine paralel eşitlikler devam ediyorsa, biraz görsel olmadı ama olsun. Birbirine paralel her kısmın eşitliği birbiriyle eşit şekilde bire bir, ikiye iki şeklinde gidiyorsa burada tek sayılar oluşur demiştik. bir, üç, beş. Hadi devam etti diyelim. Hadi devam etti diyelim. yedi, dokuz şeklinde istediğiniz kademeye kadar gidebilirsiniz arkadaşlar. Hemen aldığım desteklerden dolayı bunları yerine yazabilirim. Burası alan dostlar. Burası alan, dikkat edin. Burası üç alan dostlar. Dikkat edin, bakın bununla ilgili bir bilgi. Devam ediyorum. Burada nedir? beş alan. beş alanı F G E D demiş. Pardon. F G E D yanlış olmasın. üç alanı soru bize on iki olarak vermiş. A orantısını bulduk. dört. B C G F beş alanla karşıma geliyor. Hemen onu üzmüyorum. A yerine dört yazıyorum. İstenen değeri de yirmi santimetre kare olarak buluyorum arkadaşlar.
Evet dostlar, karşımızda gördüğümüz gibi alanlarla orantılı bir soru var arkadaşlar. Alanlarla ilgili orantıyı yerine yazıyorum. D B E'nin alanına A yazarsam E C A D'nin E C A D'nin alanına dostlar sekiz A yazmam gerekiyor. Bunu yerine yazıyoruz. Buradan devam edelim arkadaşlar. B E'de dörtmüş. Bu bilgilere göre A B uzunluğunu bizden istiyorlar arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi alan çalışıyorsak, alan çalışıyorsak bizim bundan önceki dersleri, bundan önceki bilgileri görmezden gelme şansımız yok. Şimdi üçgende iç içe doksan dereceler varsa burada benzerlik yazılacağını söylemiştik. Matematik doksan ben. Matematik doksan ben üçlüsünü yazıyoruz arkadaşlar. Küçük üçgen büyük üçgene benzer. Küçük üçgen büyük üçgene benzer arkadaşlar. Bu net. Şimdi hatırlayacak olursanız derslerimizde benzerlik anlattığımız derslerde bununla ilgili bir not daha vereceğiz. Benzerlik oranının karesinin benzerlik oranının karesinin alanlar arası oranı verdiğini söylemiştik arkadaşlar. Benzerlik ve eşlik kısmında. Şimdi ben burada benzerlik oranımı yazmak istiyorum. N'nin gördüğü dördün N'nin gördüğü A B'ye. Gelin o da X olsun. Dostlar benzerlik oranı. Benzerlik oranının karesi benzerlik oranının karesi küçük üçgenin alanının büyük üçgenin alanına oranıdır. Şaşırmıyorum, sekiz yazmıyorum, dokuz yazıyorum arkadaşlar. Tüm alanı sorduğu için sekiz değil dokuz yazıyorum. Gerekli işlemleri yapıyorum. Burası bir bölü dokuz yapıyor dikkat edecek olursanız. Kimin karesi bir bölü dokuzdur diyorum. Şuraya alıyorum. Bakın kimin karesi bir bölü dokuzdur diyorum. Onun bir bölü üç olduğunu biliyorum. İçler dışlar çarpımında x uzunluğunun on iki olacağını çok net buluyorum arkadaşlar. Bu bizim için bizim için üçgende alanı benzerlikle bağdaştıran çok önemli bir soru tipidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir soruyla karşınızdayız. Bakın çok net. Konu anlatımı kısmımızda çok net karşımıza gelen bir soru tipi. Tabanlarla alanların orantısı var demiştik. Bu soruyu seçme amacımız orantıyı direkt çalıştırabiliriz. Bakın kaç katı?
dört kere altı yirmi dört. dört katı. Burada da dört katını çalıştırabilirsiniz. Direkt dört katını alın bunun. dört kere dört on altı. Herhangi bir oran orantı, herhangi bir ek işlem yapmaya gerek kalmadan net bir şekilde cevabımızı bu teoremde, bu yöntemle buluyoruz arkadaşlar. Bakın D C kat, D C kat, B D üç kat. Bir katta sekiz var. Bir katta sekiz var. O zaman üç katta bunun üç katını alacağız. Tabanla alan direkt arkadaşlar orantılıdır. A B C kaç santimetre karedir demiş arkadaşlar. yirmi dört ve sekizin toplamından cevabımı çok net bir şekilde buluyorum dostlar. Evet. Bir diğer soruyla karşınızdayız. Burada hangi rengi kullanalım? Kırmızı kullanalım, hadi bakalım. Orantıyı yazalım. Sanki eski bir dostumuza benzer bir şekil. Orantımızı yazalım. A D F B eşit kullandık. F B'nin iki katı da D F'ymiş. Yani buralar katsa burası dostlar iki kat. Şimdi paraleller üzerinden bilmediğimi bildiğimi benzeteyim. Bakın bilmediğim bir şekil, farklı bir kalıp. Ben bunu nasıl göstermiştim size? Eşit ilerlemesini istemiştim. İki katı K ve K'ya bölmek çok basit. Tekrar bunu tam ortasını ikiye bölelim. Bu hareket ne şunların paralelliğini ne de şunun paralelliğini bozacak değil. Şimdi tek sayılarımızı inşa edelim. bir, üç, beş, yedi. İstediğim yere kadar gider dostlar bunlar. Şimdi taralı alan üzerinden değil, bakın B C G F üzerinden çalışacağız. B C G F alanımız yirmi birmiş. yedi alanımız yirmi bir ise alanımız üçtür dostlar. Alanımız üç ise bizden F G E D'yi soruyor. Takip edelim bakın. sekiz A'yı soruyor dostlar. Hemen katsayımızı yerine yazarsak istenen alan değerimizi çok net bir şekilde dostlar yirmi dört birim olarak buluyoruz. Bakın gene çok güzel bir soru bu. Alanlarla benzerlik oranını özdeşleştiren, bağdaştıran bir soru. Hemen başlayalım. D C'miz dokuz alan dostlar. A B E D, A B E D bakın şuraya yanlış olmasın. Burada beş alan. Evet. doksan dereceler var. Benzerliğimizi yazalım. Matematik doksan ben. Matematik doksan ben. Şimdi artık benzerlik oranı falan onunla uğraşmadan direkt yazacağım dostlar. Dikkat ediniz. Dikkat ediniz. doksanın karşısındaki sekizin doksanın karşısındaki B C'ye oranı. Bu benim benzerlik oranım. Benzerlik oranımın karesi küçüğün alanının Tamamının, sakın ola beş A yazmayın, tamamını çalıştıracağız. dokuz A oranı eşittir dostlar. Buraya giderse elimdeki değer dört bölü dokuz. Değer dört bölü dokuz. Kimin karesi dört bölü dokuzdur soruma alacağım cevap iki bölü üç olacağından içler dışlar çarpımıyla bu soruyu bitiriyorum. Bu soruyla değerli arkadaşlar ilgili kısmın size bittiğini söylemek istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.